Bir mimarlık merakı oluşmaya başladı bende. Bu mesleği yapmak istediğimin farkına vardım. Etraftan hep olumsuz tepkiler aldım. Mimar olmak istiyorsan, mimarlık yapmak istiyorsan geniş bir çevren olması lazım. Dedim ki ya ben mimar olmak istiyorum ya. Hani ateş var, bunun farkındayım. Onu artık dışarı çıkarmak istiyorum. Ciddi bir şekilde oturup çalışmaya başladım. Sonuçların açıklandığı gün çok iyi hatırlıyorum. Ablam geldi yanıma. Ya böyle elim ayağım titreyerek telefondan yazdık. Listenin 3. sırasında, sonuncu sırada adımı gördüm. Hayatımın en mutlu günüydü ve hani bu meslek için çok doğru bir karar verdiğimi o anda bir kez daha farkına varmış oldum. Meslekteki en motive edici şey bir şeyleri üretme, yaratma arzusu sıfırdan ve o sadece aslında binadan ibaret bir şey değil. O mekan, o bina bizimle birlikte yaşıyor aslında. Kendilerinden başlamaları gerekiyor. Kendilerini tanıyarak, ne yapmak istediklerinin farkına vararak, ne yapmak istediğini biliyorsun, nasıl mutlu olacağını biliyorsun. Hani belirli bir disiplin ve istikrarda çalışmaya devam ettikten sonra ben başarının kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum.
Merhaba Üniversite TV izleyicileri. Mesleki Gündem programına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugünkü konuğu Sayın Mimar Beyza Tıraş bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkürler.
Sayın Tıraş, biraz kendinizden bize bahseder misiniz?
Tabii bahsedeyim. Ben aslen Osmaniyeliyim. Orada doğdum, büyüdüm. İlkokul, ortaokul, lise eğitimlerimi orada tamamladım. Ondan sonra İstanbul'a üniversite okumaya gelmeye karar verdim ve 7 yıldır da İstanbul'da yaşıyorum. Biraz da bu karar verme sürecinden bahsetmek isterim açıkçası.
Tabii.
Ben ilkokulu ve ortaokulu nispeten başarılı bir öğrenci olarak tamamladım. Liseye başladığımda, lise de yine fena olmayan bir okuldu Osmaniye'ye göre. Liseye başladığımda yavaş yavaş işte yetişkinliğe doğru yaklaşıyoruz ve hani insan bir şeyleri sorgulamaya başlıyor, bir amaç aramaya başlıyor kendine. Benim de öyle olduğum bir dönem oldu, lise 2 dönemim. Ama öncesinde başarılı geçen bir zaman diliminden sonra çok başarısız bir şekilde başladım lise 1'e. Yani böyle 5-6 tane zayıflarımın olduğu bir dönemden bahsediyorum. Çünkü o dönemde lise 1. sınıfta ne yapmam gerektiği konusunda karar veremediğim bir dönemdi. İlerisini göremediğim bir dönemdi ki normal olarak her öğrencinin yaşadığı bir süreçti.
Lise 2'ye geçtiğimde bir yer, nereden geldiğini ben de bilmiyorum ama bir mimarlık merakı oluşmaya başladı bende. Hani bu mesleği yapmak istediğimin farkına vardım. Ancak bunu dile getirdiğimde etraftan hep olumsuz tepkiler aldım. Yani zaten çok bilinen bir algı var. Mimar olmak istiyorsan, mimarlık yapmak istiyorsan geniş bir çevren olması lazım. Büyük kentlerde yaşıyor olman lazım ki ben Osmaniye gibi çok küçük bir şehirde yaşayan bir insanım. Buradaki insanlardan duyduğum tepkiler bu oldu. Ya ister istemez demoralize oldum. Hani tekrar bir boşluğa düştüm. O senemde o şekilde hani derslere çalışmadan başarısız bir şekilde devam etti. Ama baktım ki hani bu yol bu şekilde ilerlemeyecek. Hani bunun farkındayım. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Bir amaç, bir tutku bulmam gerekiyor kendime. Tekrar bir yıl sonra hani dedim ki ya ben mimar olmak istiyorum ya. Hani bunu insanların ne dediği falan artık hani umursamak istemiyorum bunu. Bu mesleğin bir şeyi var. İçimde yanan bir ateş var. Bunun farkındayım. Onu hani artık dışarı çıkarmak istiyorum. Ve ondan sonra bu kararı verdikten sonra ciddi bir şekilde oturup çalışmaya başladım. İşte üniversite sınavına gireceğiz. Belli bir süreç var önümüzde buna başlamak için. Tabii 2 yıl geride kaldı. 2 yılın derslerinin eksiğini yaşıyorum. Daha fazla tempoda çalışmam gerekiyor. Tempomu yapabildiğim kadar yüksek tutarak işte çalışmaya başladım. 1,5-2 yıl kadar çalışıp üniversite sınavına girdim. Hayalim de işte yine İstanbul'a gelmek, mimarlık okumak. Üniversite sınavına girdim ama yeterli puan alamadım ilk yılımda. Bir yıl daha bekleyip denemeyi, çalışmayı tercih ettim. O bir yıl beklerken etüt merkezi vardı. Oraya gidiyorduk hep. Herkesin bireysel masaları vardı işte. Ders çalışıyorduk falan. Ben orada masama kocaman Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık diye yazmıştım. Hani insanlar görüyordu. Ya işte hani denemeler oluyor, notlarımız açıklanıyor. Ona kıyaslayıp işte hani onu başaracağıma dair inancı ben etrafımda oluşturamadım ama o inancı kendimde çoktan oluşturmuştum. Hani o yüzden onu oraya yazmam, insanların hedefimi açık açık görmesi benim için motive edici bir unsurdu. Neyse o yıl geçti, tekrar sınava girdik. Yine kazanamadım mimarlığı. Ama bunu kazanmak istiyorum. Hani yapmak istediğim şey Yıldız Teknik Üniversitesi'ne gelip bu bölümü okumak. Hani bunun o kadar inanıyorum ki içimde yapmak istediğime. Neyse oturdum ve düşünmeye başladım. Tekrar sınava hazırlanmak istemiyorum. Hani ne yapmam lazım? Oraya nasıl geçebilirim? O adımı nasıl atabilirim? Bir tane özel ders aldığım matematik hocam vardı. Onun verdiği bir akılla bir fikir geldi aklıma işte. Dedi ki hani madem istiyorsun yaz daha düşük puanlı bir üniversite yaz, ortalamanı yüksek, yüksek tut, mimarlığa geçersin. Söylediği bölüm de kimya mühendisiydi o zaman. İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği bana puan olarak yeterliydi. Ama kimya mühendisliği de okumak istemiyordum. Hani o bir yıl bölüme sabredebilir miyim? O zaman sorguladığım bir şey oldu.
Tekrar açtım interneti, ben araştırmaya başladım. İşte mimarlıkla ilişkili olan meslekler, mimarlığa yatay geçiş yapabileceğim meslekler ne falan diye. Şehir ve bölge planlama diye bir bölüm ilk defa duyuyorum. Böyle bir şeyin hiç daha önce duyduğum bir bölüm değil, branş değil.
Evet.
Oturdum bu bölümü araştırdım. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde de mevcut mimarlık bölümünün üst katında. Ya, mimarlığa o kadar yaklaşmak istiyorum ki. Üst katındaki bölümü tercih ettim. Neyse ki geldi. Yıldız Teknik Üniversitesi'ni kazandım. Şehir ve Bölge Planlama bölümü. İşte bir yıl hazırlık okuduk orada. Gittik üniversiteye. Bir yıl şehir ve bölge planlama okudum. Bölümün sonunda, bir yılın sonunda yatay geçiş başvuruları vesaire başlıyor ama ondan önce şeyden de bahsetmek istiyorum. Bu şehir bölge planlama sürecini nasıl geçirdim? Bölüme ilk başladığımda aslında ilk zamanlarda heyecanlıydım. Bayağı böyle kocaman kağıtlarda çizim yaparak başlıyoruz. Mimarlıkla ilişkilendirmeye başlamıştım. Ama hedefim başkaydı. Orasını bir basamak olarak kullanmaktı niyetim.
Tabii, evet.
Zamanla ilk başlarda sevdiğim olarak düşündüğüm mesleği aslında şehir ve bölge planlama için konuşuyorum. Hani o kadar nefret etmeye başladım ki o derslere çalışmak benim için bir çile haline gelmeye başladı. Ama bir yandan mimarlık sevdam var. Hani ona geçmem için bunu yapmak zorundayım. Neyse bunun için hani pes etmedim. Bu yapmak istediğim şeye ulaşmak için o yolda, o sene boyunca gerçekten çok çalıştım. Hatta artık sabrımın sonuna geldiğimi ve son final paftalarımızı, çizimlerimizi böyle ağlayarak yaptığımı hatırlıyorum. Neyse öyle böyle işte o dönemi kapattık. Ortalamalarımız açıklandı. Yatay geçiş başvurularını yaptık. Sonuçların açıklandığı gün çok iyi hatırlıyorum. O zaman Osmaniye'deydim. Ailemin iş yerindeydik. Yanılmıyorsam aynı zamanda doğum günüme yakın olan bir süreçti sanırım. Ya da aynı doğum günümdü. Çok emin değilim ondan ama işte sonuçlar açıklandı diye ablam geldi yanıma. Ya böyle elim ayağım titreyerek telefondan yazdık işte yatay geçiş başvuru sonuçları vesaire. Baktım listenin 3. sırasında, sonuncu sırada adımı gördüm. Ve o an gerçekten hayatımı hala anlatırken heyecanlanıyorum. Hayatımın en mutlu günüydü ve hani bu meslek için çok doğru bir karar verdiğimi o anda bir kez daha farkına varmış oldum. Ve böylece mimarlık gerçekten Yıldız Teknik Üniversitesi mimarlık hayatına adım atmış ve o lisans sürecine başlamış oldum. Yani üniversite sürecim de açıkçası çok keyifli geçti. Ben başarılı da bir öğrenci oldum. Çok severek çalıştım çünkü derslere de projelere de. Geçtiğimiz dönemde biraz da uzattım okulu. Yarım dönem kadar da uzatmış oldum. Geçtiğimiz dönemde lisans eğitimimi tamamladım.
Yani şimdi bu anlattıklarınız gerçekten bizi izleyen hem üniversite öğrencilerine hem tercih yapacak olan öğrencilere çok güzel bir ışık. Eminim sizin gibi düşünen, sizin gibi yaşayan, yaşadıklarınızı yaşayan onlarca, yüzlerce öğrenciler vardır.
Burada sanıyorum istikrarlı oluşunuz ve içinizdeki o aşk sizi olduğunuz yere sürüklemiş. Tam da istediğiniz gibi Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümünü bitirmişsiniz.
Kesinlikle.
Ama tırnaklarınızla fazlasıyla kazıya kazıya.
Evet,
Lise yıllarındaki kaybettiğiniz 2 yılı sonralarında biraz ağır ödemişsiniz bedelini ama yine de istediğiniz şeyden vazgeçmemişsiniz ve devam etmişsiniz.
evet,
Bu çok güzel bir şey sizin adınıza. Şu an bunları anlatıyor olmak çok gurur vericidir de eminim sizin için ve aileniz için de keza aynı şekilde.
evet.
Peki bu mesleği seçerken sizi buna motive eden şey neydi? Bunları yaşarken ya da mimarlığı ele alırken hani ne sizi motive etti?
Açıkçası bu meslekteki en motive edici şey bir şeyleri üretme, yaratma arzusu sıfırdan. Çünkü bir bina inşa ediyorsunuz. Hani hiç o dümdüz bir alan var. Oraya siz bambaşka bir şey inşa ediyorsunuz. O sadece aslında binadan ibaret bir şey değil. O mekan, o bina bizimle birlikte yaşıyor aslında. Bizimle birlikte deneyimliyor birçok anıyı, birçok duyguyu. Hani bunun bir şeyleri üretme, yaratma, tasarlama içgüdüsü beni mimarlıkta en çok motive eden unsurdu açıkçası.
Evet, şimdi sektörün her sektörde olduğu gibi zorluklar da var, keyifli yanlar da var.
Hı hı.
Sizin sektörünüzün zorlukları nelerdir?
Ya açıkçası benim öğrencilik sürecimde de iş hayatındaki süreçte de mimarlıkta en zorlandığım kısım başlangıç noktası oluyor. Ortaya bir fikir atma noktası. İşte biz konsept diyoruz ona. Ve mesela bir proje alanı oluyor. O alana nasıl bir tasarım yapacaksın? Hangi fikirle onu inşa edeceksin? Neleri baz alacaksın? Bu en çok tıkandığımız nokta oluyor aslında. Genel olarak mimarlık öğrencilerinin bir problemidir bu. Bir konsept oluşturma, bir fikir oluşturma. Benim de aynı şekilde en çok zorlandığım nokta o oluyordu.
Peki en keyifli yanları neler?
Ya mimarlığın en keyifli yanı bence projeyi bitirip şöyle bir geriye çekilip ona bakmak, o projeyi tasarlama sürecini hatırlamak, kendi projeni eleştirebilmek ve onun üzerinde revize edebilme imkanın olması bence çok keyifli. Dediğim gibi o tasarlama, bir şey üretme, yaratma şeyini üç boyutlu olarak somut bir şekilde görebiliyor olmak da bence çok keyifli.
Kesinlikle. Peki mimarlıkta projeler yapıyorsunuz.
Hı hı.
Burada hangi nüanslardan faydalanabiliyorsunuz?
Şimdi projeye başlamadan önce bir takım kriterler var baz almamız gereken, almak zorunda olduğumuz aslında. Öncelikle ilk adımımız proje yapılacak yeri tanımak oluyor. Orayı anlamaya çalışıyoruz. Orada yaşayan insanları anlamaya çalışıyoruz.
Daha sonrasında oraya bir şey inşa ederken doğal koşulları, çevre koşullarını, gün ışığını, iklimlendirmeyi, gerek ekolojik gerek sürdürülebilir ilkeleri göz önünde tutmamız gerekiyor bir tasarım yaparken. Bunlardan faydalanıyoruz. Aslında bunlara bir takım problemler belirliyoruz. O problemlere sorular sorarak cevaplar aramaya çalışıyoruz. Verdiğimiz cevaplar doğrultusunda aslında tasarım bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Biz de bu şekilde ilerliyoruz.
Peki şimdi mesleğinizi yaparken peki, evet mimarlıkta projeler yaparken bu tarz şeylerden faydalanılabiliyor. Peki mesleğinizi yaparken farklı disiplinlerden faydalandığınız şeyler oluyor mu?
Kesinlikle oluyor. 2 tane şeyden bahsedebilirim. Birincisi yine yakın zamanda keşfettiğim bir tutku oldu. Yaklaşık 1,5 yıl önce falan. Gezme tutkusu. Aslında her insan gezmeyi seviyorum, işte görmeyi seviyorum vesaire diyor ama ben buna biraz da böyle bilimsel yaklaşmak istedim. İlk bir arkadaşımla işte 1,5 yıl kadar önce bir Ege turuna çıkmıştık. Yani o zaman farklı bir ortama gitmek, farklı bir aynı ülkedesin ama bizim hani coğrafyamız öyle bir şey ki çok farklı kültürleri, çok farklı işte yer şekillerini, toplumsal durumları barındıran bir ülkeyiz. Ege'ye gittiğimde ben de işte kırsal diyebileceğim bir memleketten geldim.
Hı hı.
Büyük İstanbul gibi büyük şehirde yaşıyorum. Ege gibi hani kültürel ortamı farklı olan bir yere gittiğimde oraları gezmekten, bir de rehber eşliğinde geziyorduk. O rehberden bir şeyler öğrenmekten, bilen bir kişiden bunları duymaktan aşırı keyif aldığımı fark ettim. Bu vesileyle daha çok gezmek istedim. Ülkemi en başta olmak üzere. Ülkemde hani birçok görmediğim yer var, yapmadığım şeyler var. Bunu yapma tutkumu keşfettim aslında. Bu mimarlık çok besleyen bir şey oldu. Yeni şeyler gerek hani gerek tarihi yapılar, gerek modern yapılar, bunlara göre göre mimarlığı bakış açını oluşturuyorsun, temelini atıyorsun aslında.
Mutlaka, evet.
Bu çok önemsediğim bir nokta oldu kendimde. Diğer bir nokta da işte insan belli bir yaşa geldikten sonra aslında sorgulamaya başlıyor. Hani ben kimim de diyorsun, neden bu işi yapıyorum, bu işi yapmamın insanlara katkısı ne, bu işi yapmaktan neden keyif alıyorum gibi bir şeyleri sorgulamaya başladım ve kendimi yeterince tanımadığımı fark ettim. Kendimi tanımak için neler yapabilirim irdelerken bu soruyu biraz psikoloji bilimine yaklaşmaya başladım. Yani yaklaşık bir yıldır yoğun bir şekilde Psikoloji kitapları okumaya çalışıyorum. Kişisel gelişim kitapları okumaya çalışıyorum. Aslında bu benim mesleğimi, ya birçok mesleği, disiplini besleyen bir şey. Kişisel gelişim, insanın kendini tanıması, etrafındaki insanları tanıması, onları anlamaya çalışması. Yani bence bütün disiplinlerin kökeninde olan bir şey ve insanların üzerinde durması gereken bir durum olduğunu düşünüyorum. Ben de buna yöneldim. Bunun üzerinde okumalar yapmaya çalıştım. Kendimi tanımaya çalıştım. O şekilde üretmeye çalıştım. Böyle aslında mimarlığı besleyen iki unsur bunlar benim için.
Bunlar sizi aslında bir nevi motive de etti bakıldığında yaptığınız işle.
Kesinlikle, evet.
Peki mesleğinize ve sektöre dair hedefleriniz veya hayalleriniz neler?
Aslında mimarlık mesleğine şöyle bir geri çekilip baktığımda kentlere birçok böyle yapı stoğu görüyoruz. Betonlaşmış kentler görüyoruz. Mümkün olan yapmamak aslında. Mimar olarak bunu söylüyorum ama mümkünse yapıyı inşa etmemek, etmemiz gerekiyor ama mesleğimiz bu.
Tabii.
Ediyorsak da hani onun mümkün olduğunca çevreye duyarlı bir şekilde, daha az zarar verici bir şekilde, insanların isteklerine, duygularına hitap edecek bir şekilde bir şeyler tasarlamak benim gelecekteki en büyük hedeflerimden birisi. Sürdürülebilir ve ekolojik yaklaşımları çok önemsiyorum bu bağlamda. İleride de muhtemelen bunun üzerine ciddi çalışmalar yapıyor olarak kendimi hayal ediyorum.
Bekliyoruz çalışmalarınızı.
Olacağına da inanıyorum ya. <chuckles>
Peki buradan bizi izleyen öğrencilere üniversitede kendilerini okurken aynı zamanda nasıl geliştirebilirler? Siz nasıl geliştirdiniz? Kısaca biraz ondan da bahsedebilir misiniz?
Tabii bahsedeyim. Zaten üniversite mimarlık 1'e başlayana kadar ben aslında uzun bir yoldan geldim. Mimarlığa başladığımda da okul dönemimi mümkün olduğunca sosyalleşerek geçirmeye çalıştım. Çünkü genel olarak şöyle bir algı var toplumumuzda. Bir kişi üniversite sınavına ya da herhangi kendisi için önemli olan bir şeylere hazırlanırken o çalışma süreci dışındaki şeylere kendisini kapatıyor.
Evet.
Sosyalleşmek, arkadaşlarıyla vakit geçirmek, herhangi bir kursa gitmek vesaire gibi şeylere kendisini kapatıyor. Aslında bu ailelerin yanlış yönlendirilmesinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yani bunu kendini kapatmak değil de aksi bir şekilde bunları da çalışma sürecine eklemleyerek ikisini bir şekilde götürmek çok daha verimli oluyor. Ben bunu üniversitede keşfettim. Yine çalışıyordum, aynı zamanda da sosyal hayatımı geri plana itmemeye karar vermiştim. Öyle bir süreç oldu. Hani mimarlıkta nasıl yapıyorsun? Yani bunu çok diyorlardı bana. Hem bu kadar gezip hem bu kadar nasıl çalışıyorsun? Çünkü zamanımı programlamak istiyorum. Onu da yapmak istiyorum, bunu da yapmak istiyorum. Neden birinden vazgeçeyim ki?
Dediğiniz disiplin burada devreye giriyor zaten.
Aynen. Kesinlikle. Yani bu benim hayatım. Bunu ben koordine edemeyeceğim de zamanımı ben kendim yönetemeyeceğim de kim yönetecek? Yani bir şeyleri istiyorsanız, yapmak istiyorsanız uykumdan feragat ediyordum mesela. Daha az uyuyordum.
Gidiyordum, bir saat kitap okuyordum. Gece mesela 2 saat geç uyuyordum. Arkadaşlarımla takılıp geliyordum. Yani bu dengeyi kendi hayatında her insan kurmalı diye düşünüyorum. Öğrencilik süreçlerimde de kendimi geliştirmek adına hiçbir yazımı boş geçirmedim diyebilirim açıkçası. Mesela yaz olurdu, üniversitedeki öğrenciler memleketlerine giderlerdi. Tatillere çıkılırdı. Memlekette işte yine sosyalleşme ortamı güzel tamam ama ben yazın o 3 aylık süreçte de mimarlığa ara vermek istemiyordum açıkçası. O yüzden her yaz dönemimi muhakkak bir ofisle, bir şeyle haşır neşir olarak, bir staj yaparak geçirdim diyebilirim. Bu benim için çok besleyici bir şey oldu.
En önemli şeylerden bir tanesidir mutlaka mesleğinize olan tutumunuz ve onunla ilgili yaptıklarınız ve zaten ne kadar emek harcarsak onun karşılığını mutlaka görürüz ki siz de görmüşsünüz lise zamanlarından itibaren sonrası için de aynı şekilde geçerli.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Buradan tekrar son olarak bizi izleyen hem öğrencilere hem tercih yapacak olan öğrencilere neler söylemek istersiniz?
Ben önce insanlara bir şeye nereden başlayayım diye soruyorlar. Yani hem çok başlangıç noktası hep bir problem olmuştur aslında.
Evet.
Bence insanlar kendilerinden başlamaları gerekiyor. Kendilerini tanıyarak, ne yapmak istediklerinin farkına vararak, tutkularını keşfederek başlarlarsa hayatlarına, o gidecekleri yola, o yol böyle bir şekilde akıp gidiyor zaten. Hani çünkü ne yapmak istediğini biliyorsun, nasıl mutlu olacağını biliyorsun. Bir yerde de onun sana karşına çıkaracağı engelleri de göze alman, bunun için mücadele vermeyi göze alman da gerekiyor.
Tabii.
Bunu da göze aldıktan sonra hani belirli bir disiplin ve istikrarda çalışmaya devam ettikten sonra ben başarının kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum.
Evet, buradan tüm öğrencilere de sesleniyoruz.
Kesinlikle, aynen.
Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz bilgiler bizim için çok kıymetliydi. Bizi izleyen hem aileler hem öğrenciler hem üniversite öğrencileri için çok kıymetliydi. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
İlerleyen zamanlarda projelerinizi dört gözle bekliyoruz aynı zamanda.
Tabii ki memnuniyetle iletirim.
Sağ olun, teşekkürler.
<chuckles> Ben teşekkür ederim.
Evet, Üniversite TV izleyicileri, Mesleki Gündem programında bugün Mimar Beyza Tıraş bizimle beraberdi. Kendisine tekrar çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.